Edirne Maratonu nokta com üzerinden giren her vatandaşımız kimlik bilgileriyle etkinliğe kaydolup bu yürüyüşe katılabilecek. Bu farkındalık yürüyüşüne katılanlar yüz T L bir ödeme gerçekleştirecekler. Oradan elde edilen gelirin tamamını da dediğim gibi depremzedelerle ilgili, e, bağışlayacağız.
Balkan Ülkeleri Dostluk Grubu Gençlik ve Spor Kulübü Derneği tarafından depremzedelerin yaralarının sarılması amacıyla sekizinci Uluslararası Edirne Maratonu kapsamında Edirne İyilik Yürüyüşü düzenleneceği açıklanmıştı. Dernek Başkanı Önder Akdağ, yürüyüş hakkında detaylı bilgiler vermek üzere bugün basın açıklaması yaptı. Yürüyüş için kayıtların başladığını belirten Akdağ, kayıtların yüz T L karşılığında edirne maratonu nokta com adresi üzerinden yapılabileceğini ve elde edilecek tüm gelirin depremzedeler için bağışlanacağını söyledi.
Şimdi biliyorsunuz, Edirne Maratonu kapsamında Edirne yürüyüşü ile ilgili bir çalışmamız vardı. Bununla ilgili gerekli yazışmaları ve sitemizde çalışmaları tamamladık. Bugün itibariyle edirne maratonu nokta com sayfasına giren herkes Edirne İyilik Yürüyüşü'ne kayıt olabilecek. Biliyorsunuz bunu depremzedelerle ilgili bir farkındalık etkinliği olarak gerçekleştiriyoruz. Buradan elde edilecek gelirin tamamını da depremzedelere kullanılmak üzere bağışlayacağız. Doğal olarak bu iyilik yürüyüşünün başka organizasyonlara, başka şehirdeki etkinliklere, önümüzdeki süreçte bu farkındalığın oluşması adına da katkı sunacağını düşünüyoruz. Biz de şehir olarak bu etkinliği el birliğiyle gerçekleştirip vatandaş olarak bu konuyla ilgili duyarlılığımızı ortaya koyacağız. O farkındalığı önümüzdeki süreçte daha çok ihtiyaç duyacağı için on bir Haziran olarak yürüyüş tarihini belirledik. Yürüyüş parkurumuz Saraçlar Caddesi'nin başında yirmi beş Kasım stadının oradan başlayacak. Şu an bulunduğumuz Selimiye e, meydanında da sonlanacak. Bütün halkımızı, yurttaşlarımızı bu farkındalık yürüyüşüne katılmaya davet ediyoruz. Çünkü buradan elde edilecek gelirler de depremzedelere bir katkı sunacak. Yaralarını iyileştirmek adına bunu bir iyilik hareketi olarak planlıyoruz. Herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ee, İnanın bana önümüzdeki süreçte bu ilginin azalmaması için görünürlüğü artırmak adına bu tür etkinliklere daha çok ihtiyaç var. Çünkü önümüzdeki süreçte de e, o bölgedeki insanların desteğe ihtiyacı olacak. Bu kapsamda gerçekleştirdiğimiz bir etkinlik. Edirne Maratonu nokta com üzerinden giren her vatandaşımız kimlik bilgileriyle etkinliğe kaydolup bu yürüyüşe katılabilecek. Bu farkındalık yürüyüşüne katılanlar yüz T L bir ödeme gerçekleştirecekler. Oradan elde edilen gelirin tamamını da dediğim gibi depremzedelerle ilgili, e, bağışlayacağız.